Değerli basın mensupları, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçeyi görüşüyoruz. Görüştüğümüz bütçe halkın bütçesi değil, emekçinin, çiftçinin, esnafın, köylünün bütçesi değil. Görüştüğümüz bütçe emeklilikte yaşa takılanların, üç bin altı yüz ek gösterge bekleyenlerin, infaz koruma memurlarının, yardımcı hizmet sınıfında olanların, taşeronda kadro bekleyenlerin bütçesi değil. Görüştüğümüz bütçe asgari ücretlinin bütçesi değil. Görüştüğümüz bütçe sanayicinin bütçesi değil. Maalesef görüştüğümüz bütçe faiz lobisinin bütçesi, Türkiye'nin birikimlerini iki yüz kırk bir milyar faiz olarak ödeme bütçesi. Dolayısıyla Demokrat Parti olarak bu bütçenin Türk milletine bir hayır getirmeyeceğini, iki bin yirmi iki yılının da hiç iyi geçmeyeceğini çok rahatlıkla ifade edebilir ve söyleyebiliriz. İktidarı sürekli uyarıyoruz. Hükümeti sürekli uyarıyoruz. Yönetemiyorsunuz diyoruz. Yönetemediğiniz gibi milleti de perişan ediyorsunuz. Çiftçiyi batırdınız, esnafı batırdınız, sanayiciyi batırdınız diyoruz. Ama yok, iktidar ısrarla yönettiğini söylüyor. Israrla her şeyin güzel olduğunu söylüyor. Israrla altı ay sonra ülkenin daha güzel olacağını ifade ediyor. Sanki yirmi yıldır ülkeyi C H P, Demokrat Parti yönetiyor da iktidar ısrarla yeni iktidara gelmiş, geçen hafta hükümet olmuşçasına altı ay sonra her şey güzel olacak diyor. Ama maalesef hiçbir şey güzel olmuyor. Her akşam yatarken gelen zamlarla, her sabah uyandığımızda, markete vardığımızda değişen fiyatlarla alım gücümüz düşüyor, fakirleşiyor, yoksullaşıyoruz. Her gün dolarla uyanıyor, euroyla yatıyoruz. Ama maalesef iktidarımız bunu bir türlü göremiyor. Israrla faiz sebep, enflasyon sonuç demeye devam ediyor. Faizleri yüzde on beşe düşürdü, enflasyon yüzde elli altı. Kendi Pinokyo TÜİK'inin rakamlarına göre bile enflasyon yüzde yirmi bir ama hala faiz sebep, enflasyon sonuç diyen bir iktidar var. Ama bu iktidar görüyoruz ki maalesef milletten, ekonomiden habersiz bir şekilde yoluna devam ediyor. Çok değil, dört yıl önce şerefsiz dediği, ahlaksız dediği, FETÖ'cü dediği, katil dediği Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidip Onları davet edip onlarla iş tutmaya başladılar. Onlarla birlikte Türk ekonomisini düzelteceklerini söylemeye başladılar. Yetmiyor, bir de bunların yandaş gazetecileri bizlere hakaret ediyorlar. Efendim neymiş? I M F'ten yüz dolara muhtaç olacağımıza Müslüman Birleşik Arap Emirlikleri ile Katar'la, Müslüman Suudi Arabistan'la iş yapmak daha hayırlıymış. Yazıklar olsun insanlığınıza. Siz nasıl bir insansınız? Birleşik Arap Emirlikleri'ne katil diyen biz değiliz. Şerefsiz diyen biz değiliz. Suudi Arabistan'a katil diyen biz değiliz. Şerefsiz diyen biz değiliz. Siz dediniz, şimdi utanmadan bir de çıktınız, bunlar Müslüman diyorsunuz. Daha düne kadar FETÖ'cü darbeyi Birleşik Arap Emirlikleri yapmıştı. Türkiye'ye ihaneti Birleşik Arap Emirlikleri yapmıştı. Ama maalesef bugün üç kuruş dolar alabilmek için Türkiye'nin onurunu, haysiyetini ayaklar altına alan bir iktidar var. Katar'da Dışişleri Bakanı'na, Dışişleri Bakanı diyor ki Türkiye ekonomisinin zayıfladığını ve çöktüğünü biliyoruz. Türkiye'de fiyatlar çok ucuzladı. Bunu ekonomik fırsata de dönüştüreceğiz diyor. Ses yok. Bir gazeteci diyor ki paranız bitti de onun için mi geldiniz diyor. Ses yok ama utanmadan muhalefete hakaret eden bir iktidar var. Sayın Cumhurbaşkanı Katar dönüşünde diyor ki ey Türk milleti, destek verin. Bankadaki dolarlarınızı bozdurun. Yastık altındaki dolarlarınızı bozdurun. Ekonomik savaşa destek verin. Sayın Cumhurbaşkanı, bankada dolar olanlar kim? Yastık altında dolar mı kaldı? Bu millet sana inandı, inandıkça dolar bozdurdu. Her bozdurduğunda da iflas etti. Her bozdurduğunda da zarar etti. Her seferinde sana inandı, dolar bozdurdu, destek verdi. Sen ve senin yanındakiler dolar aldınız, zengin oldunuz. Ama sana inanan Türk milleti maalesef iflas etti. Şimdi diyor ki bankadaki dolarları bozdurun. Sayın Cumhurbaşkanı'na çağrıda bulunuyorum. Dolar bozdurmak istiyorsanız etrafınızda dolar alıp Maln adaları başta olmak üzere İsviçre bankalarına, Amerikan bankalarına, İngiltere bankalarına, Avrupa bankalarına, Katar'a, Arabistan'a para yatıran yandaşlarınıza seslenin. Bu ülkeden dolar kaçıranlara seslenin. Hollanda'da yirmi milyar eurosu bankada olan yanınızdaki siyasetçiye seslenin. Bu millette para kalmadı. Bu millette bırakın doları, Türk lirası kalmadı. Bu millet aç ve yoksul ama Cumhurbaşkanı millete diyor ki dolar bozdur. Kafamı buluyorsun Sayın Cumhurbaşkanı bu milletle. Bu millet evine ekmek götüremiyor diyoruz. Bu millet aç, yoksul diyoruz. Senin milletvekillerin hoşaf içsin diyor. Soğan ekmek yesin diyor. İki domates yerine bir domates alsınlar diyor. Senin vekillerin bile fakirliğin ve yoksulluğun farkındalar. Millete şükretmeyi tavsiye ederlerken sen bu millette kafa bulurcasına dolar bozdurun diyorsun. Dolayısıyla bu anlayışla Türkiye yönetilemez. Maalesef Türkiye yönetilemediği gibi bugün ve bundan sonra on gün içerisinde mecliste görüşülecek bu bütçeyle de Türkiye yönetilemez. Bütçeyi hazırladıkları günden bugüne bütçe üçte bir değer kaybetti. Üçte bir değer kaybetti bütçe. Ama meclise gelen bakanlar bütçeyi anlatma yerine iş bitirme karnesi dolduruyorlar. Meclise gelen bakanlar yılda bir kere gelmiş olan atanmışlar milletvekillerine hakaret edip otur yerine diyorlar. Hakaret edip sen diyerek bağırıyorlar, suçlama yapıyorlar. Kim oluyor bu bakanlar? Herkes haddini bilecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletin oylarıyla seçilmiş milletvekiline yılda bir kere gelip hakaret ederek iş bitirme karnesini doldurup Cumhurbaşkanı'nın gözüne girmek için bu milletin vekillerine, muhalefetine hakaret edenleri de şiddetle kınıyorum. Hazırladığınız bütçeyi anlatın. Anlatamazlar. Çünkü kendileri bile bu bütçeyle üç ayı geçiremeyeceklerini biliyorlar. Dolarla yatırım yaptılar, dolarla ihaleler verdiler, euro ile ihaleler verdiler. Verdiklerinden bugüne yüzde yüz arttı dolar, euro. Nasıl iki bin yirmi ikiyi tamamlayacaklar? Tamamlamaları mümkün değil. Dolayısıyla bu iktidara son çağrı olarak şunu söylüyorum. Erken seçim değil, hemen seçim, şimdi seçim yapın. Ülke batağa gidiyor, ülke daha da yoksullaşıyor, fakirleşiyor. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, yönetemiyorsun, yönetemediğini sana söylemiyorlar. Yanındakiler sana söylemekten korkuyorlar. Biz sana cesurca ifade ediyor ve diyoruz ki yönetemiyorsun. Millette dolar yok, seni kandırıyorlar. Millette Türk lirası yok, seni kandırıyorlar. Millette eve ekmek alacak para yok, çocuğuna mama alacak para yok. Seni kandırıyorlar. Dolarlar senin etrafında, senin yandaşlarında, beş maaş alanlarda, on maaş alanlarda. Eğer birine çağrı yapacaksan yandaşlarına, yoldaşlarına yap diyorum. Bu millet tükenmiştir diyor. Hemen seçim, şimdi seçim diyor. Hepinize teşekkür ediyorum.